Rahim sarkması nedir? Nedenleri. Rahim sarkması normalde vajende derinde olan rahmin vajenden dışarıya sarkmasıdır. En önemli nedeni doğumlardır. Doğumlardan çok sayıda doğum yapma, iri bebek doğurma, yine doğum sırasında yukarıdan bastırılması, ehliyetli ebelerin doğumu yaptırmaması ki ülkemizde bunun önemli nedenlerinden biri evde doğumlardır. Bunun dışında diğer nedenlerde özellikle astım, amfizem gibi akciğer hastalıkları, şişmanlık, kronik kabızlık, bunların hepsi pelvis tabanına baskı yapmakta ve bir süre sonra zayıf olan noktadan vajenden dışarıya rahmin sarkmasını sağlamaktadır. Bazen rahimle birlikte idrar torbası ve kalın bağırsağın son kısmı da dışarıya taşmakta ve vajen, vajen adeta ters dönmektedir. Bir balon gibi dışarıya çıkmaktadır.